Öptüm mü tam öperim, sevdim mi tam severim.
Düşünsene eski dönemlerde yaptığın eskide kalan şarkıları günümüzde hala iyiymiş gibi pazarlayaraktan milletin karılarını kızlarını alıp yalayıp öpüşmeli videolar yapıyorsun ve bunları Instagram'a yüklüyorsun. Aynı zamanda eski bir şarkıcısın. İsmail Y K. Geçmişe baktığımızda okey denilebilecek şarkılar üreten ama günümüzde artık modasını yitirmiş bir şarkıcı. Zamanında resmen öpüyüşü, yalayışı sözleriyle birlikte sadece hitlik şarkılar yapıyordu. Şu anda da popülaritesini kaybetmemek için Instagram'a sığınmış. Bu arkadaşı uzun zamandır eleştiri yapabilmek için takip ediyordum ve artık gerçekten canıma tak etti. Son zamanlarda fark ediyorum ki bu adam var ya kesinlikle bir mif avcısı olmalı. Takipçilerine falan bakıyorum ya çoğu yeni doğmuş kız çocuğu ya da yaşlı ninelerden oluşuyor. Eğer merak ettiyseniz arkanıza yaslanın, çayınızı demleyin, mısırınızı patlatın ve gelin beni videonun sonuna kadar bir izleyin. Şimdi bu adamı zamanında dinleyip sevmiş olabilirsiniz. Bunu kesinlikle yadırgayacak halim yok. Sonuçta ben kimin falan demeyeceğim ama insanların zevkine karışacak kadar da ucube değilim tabii ki. Ama şundan hemfikir olalım. bin dokuz yüz doksanlarda olan bu şarkılar o dönemde kaldı. Yani günümüze baktığımızda şarkıları ee, yani random ilkokula giden birine sorun, İsmail'den daha iyi şarkı yapan yüz kişi sayar yani size. Peki benim bu adamla garezim mi var falan derseniz aslında başta hiçbir düşüncem yoktu. Ama sonradan videolarını gördükçe benim midemi bulandırmaya başladı.
seksen seksen yüz altmış Allah ne?
Ulan otuz tane öpüşmeli video atıyorsun, sonra oraya şakacıktan yazıyorsun. Ya Allah <laughs> senin cezanı versin gerçekten. Ben böyle bir terbiyesizlik görmedim. Ulan burada gördüğünüz kadın Semih Varol'un karısı. Semih de buna nasıl izin veriyorsa artık yani. Sanırsam karısını paylaşılabilecek bir mal olarak görüyor videolar için. Oğlum ben mağaramda var ya çok mutluyum ya, Allah kahretsin var ya, sizi de bekliyorum, gelin çiğ köfte falan yiyoruz. Şaka bir yana bu herifin ne tarz bir insan olduğu şarkılarından da belliydi zamanında. Ben inanın ki küçüklükten beri sevmezdim. O şarkı sözleri niye öyle, yok doksan altmış doksan, yok cicikleri sarkı, yok orası sarkı, yok orasını şap. Allah cezanızı versin. Ulan bunu diğer palo yapınca pompalamasyonda sapık oluyor. Yabancılar yapınca tek yolu, ismail Y K yapınca ismail Y K. Bir de şey kitlesine çok acıyorum. Oha ismail Y K. Bir de işin komik yanı ne biliyor musunuz? Bu karıyı ilk defa öpmüyor. Adam baya baya bu karıyı alıyor ve sürekli sürekli öpüyor. Mesela
Hmm, çikolata gibi tatlısı.
abi eğer Gözde'den hoşlanıyorsan söyle, Semih'ten isteyelim yani. Ona öyle yasak aşk gibi sürekli of şaka yaptım şaka yaptım. Bird, bird, bird.
Bu kız bana yaşımı sordu, yirmi bir dedim. Yerin yurdun nerelisin dedi, bekarım dedim.
Tam üç olmuş demek ki kızın da gönlü var. Vallahi afiyet olsun. İyi işmeler efendim. Devam için link beklemekteyim.
Ben daha doymadım.
Oha doymadın mı sen? Oha yetmedi mi sana çüş?
Çok komik. Ble, ble, ble. Oğlum manyak mısınız? Bunlar ne koca koca adamlar, yaptıkları şeylere bak ya. Ama Öz abimi takdir ediyorum, haram kurmuş yani. Abim gerçekten eril enerjinin bir simgesi yani. Betondan testosteron yapsak heykel etmez.
Bir yapay zekanın yapamadığını yurtsever kardeşlerle yaptık. Bakın elektro gitar nasıl zurnaya dönüşüyor.
Biliyorum hepinizin aklından aynı şey geçiyor. Yapmayacağım. Yapmayacağım. Hayır, hayır, hayır. Abi güzelmiş ama bir daha olmasın.
Başımı belaya mı sokacaksın benim? Bılıkta pencereye çıkılır mı kızım?
Ya ben bunu yorum yapmayacağım. Bunu izleyen sevgili kız arkadaşlarımız eminim ki benim yerime yorumlarda cevap verecektir ama kısaca söylemek gerekirse utandım. Of abi kamera karşısında götümü sağlıyorum. İsmail Y K'da video çekiyor, içeriye bak o kadar iki kesinlikle ufuk açacağız ya.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde hep birlikte olacağız.
Evet, sekiz Mart Dünya Günü'ne özel olaraktan ben de gidip evli kadınların dudağına yapışacağım. Ve siz de bunu denemek istiyorsanız sokağa gidip ilk gördüğünüz kadına yapışabilirsiniz. Çünkü ben kendimden küçüklere böyle örnek alıyorum. Ulan var ya yazık lan, sen de büyüyen nesle de yazık, dinlemeyen nesle de yazık, Allah kahretmesin.
w w w nokta bomba bomba. Bir güzel bekler burada. O dudaklar.
Abi sen Adnan Oktay mısın? Niye sürekli dans eden kızlar var etrafında? Bu ne lan? Instagram'a mı geldin, pavyona mı, bir karar ver. Abi abi kadın dans ediyor böyle. İsmail abinin onu göstere göstere şarkı söylüyor. Of ulan var ya gerçekten eski Neşet Ertaşlar, Müslümler, eski güzel Duman konserleri nereye gitti ya? Piyasa kimlere kaldı? Anasını satayım, çok işler acısı.
Sen dürüst bir adamsın. En güzel tarafı ne? İnsanların sevgisi mi? Para kazanmak mı? Ailenin karşısında bakın işte ben yaptım demek mi? Yoksa kızların ilgisi mi?
Aa yani şimdi çok kötü şarkılar yapıp kadınlara Instagram'da, TikTok'ta dans ettirmek benim için tarif edilemez bir zevk efendim, aynen öyle. <laughs> Tam olarak buna benziyorsun abim benim. Demem odur ki yaptığın içeriklere dikkat et. Kendini acilen topla ve ne yaptığını gözden geçir. Ayrıca alanın olmayan işlere gerçekten girmemeyi öğrenmen lazım. İlla hala seni izleyebilecek dinozorlar vardır. Sonuçta başka evrenlerde onların soyu tükense de bizim canım ülkemiz Muz Türkiye'sinde asla dinozorların soyu tükenmez. Yarın bir gün YouTube kanalı falan açıp da orada slime deneme videosu açarsa gerçekten şaşırmam. Zaten abim birazcık da böyle çalışıyor bu işlerde. Eski köyü eski adet getirmece. Bugünlük benden bu kadar. Açıklama Discord sunucumu, Instagram hesabım var. Onları göz atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz efendim.